Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün annem beni daha iyi tanıyor yoksa babam mı beni daha iyi tanıyor? Onu çekiyoruz.
Tabii ki de.
Tabii ki ben.
Tabii ki de.
Yani.
Hadi sorular gelsin.
Evet.
Şimdi Zehran'ı çok iyi ben tanıyorum diye düşünüyorum.
Evet, kamera arkasından ben soru soracağım ona göre.
Hadi bakalım.
Ee, Zehra'nın en sevdiği yemek ne?
Evet, benim en sevdiğim yemek ne?
Yumurta.
Yazın. Yazın.
Tamam.
Yazın.
üç, iki, bir. Kaldırın.
Sarma.
Sarma.
Doğru cevap bir bir.
Evet, bir bir oldu.
Sen benden gördün.
Evet.
<laughs>
En sevdiği oyuncak.
Evet, en sevdiğim oyuncak hangisi?
Adı bir de.
En sevdiğimin oyuncağı adı ne?
Bir, iki, üç. Aliş.
Evet, doğru.
Aliş.
Doğru ama
Ha, ama
Ama
Ama ama ne?
ama ne?
abo.
ama takımların önünde kaldı.
<laughs> O. Neden?
Abo.
Benim
Evet. Zehra'nın burcu ne?
Oha.
Wow. Bak bana bakma.
Ortada ben de engel koyuyorum.
Evet, hadi.
Yeah, kırmızı balık gölde gırla gırla yüzüyor.
Evet.
Balıkçı amca geliyor.
Bunu bilmiyormuşum.
Ya, bunlar.
Balık. Benim kızım balık burcu, bir de suyu da çok seviyor değil mi kızım?
Evet. Evet.
yirmi dört saat üstündeyim.
Değil mi? yirmi dört saat suyun içinde olsan ı demezsin yani.
Ya.
Doğru
Aynen.
Çık desek bile hayır dersin.
mu? <laughs> Evet.
Aynen, yüzme havuzundan gelip yine banyo yapacağım diyor.
Hala banyo yapacağım diye uğraşıyor. Hadi devam edelim.
Hayret bir şey.
En sevdiği renk.
Ama artık rengimi değiştirdim.
Oha, hayır, eski rengi.
Ya.
Hayır, rengimi değiştirdim ben.
Hadi bakalım.
Tamam, rengi şu an değiştirdin mi?
Renk yapıyorum. Evet. Bugün değiştirdim rengimi.
Hadi.
Bir,
Bir, iki,
Ama
iki, üç.
üç.
Kırmızı.
Maviş.
En sevdiği renk ne Zehra?
Maviş.
hayır.
Kırmızı.
Hayır.
Aa, söyler misin babacığım, mavi sevmiyor musun sen?
Kırmızını seviyorsun.
Hmm, eski rengim pembe.
Baskı yapmayın çocuğa.
He.
<laughs> Pembe yapmış.
Yeni rengin?
Yeni rengim yeni rengim beyaz.
Hadi ya sen de.
Evet, beyaz sevmiş.
<laughs>
Tamam hadi.
Ama yeni rengim
Hadi bu şimdi böyle falan filan yapıyor da bu maviyi seviyor yani.
Evet, genel olarak mavi zaten en sevdiği rengi.
Aa, evet, mavi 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 diye piyasada geziyor. Evet.
Evet. En sevdiği çizgi film. Zehra'nın.
He, ben biliyorum.
Ama Zehra çizgi film izlemiyor ki. Zehra fazla.
Çizgi film izlemiyor işte, sıkıntı orada.
Biri izliyor. İzliyor. Benimle izliyor. Sizinle izlemeyebilir.
Ha, Zehra önceden bir tane çizgi film izliyordu.
Hadi. Ben biliyorum.
Bir tane. Çok ö- önceden bir tane çizgi.
Tamam, şöyle yapalım.
Ben biliyorum.
Ben iyi şey yapıyorum.
Ama yeni çizgi filmini de yazın.
Aynen. Şu an
Tamam.
Yeni...
izliyoruz.
üç, iki, bir.
Hangi ee, Muzluk Devri.
Hayır.
Nelik devri?
Hayır.
Musa.
<laughs>
Söyle. Oscar çöllerde.
Musa.
Musa şey değil ki, çizgi film değil ki, çizgi film diyoruz.
Çizgi film o.
Muzluk Devri'ni izlemiyor mu ikimiz?
Bu muzluk devri değil anne. O, o buz
Buz devri o.
Buzluk, buz devrini izlemiyoruz mu?
devri.
Ama onu ben çok izlemiyorum.
Kızım Oscar çöllerde. Oscar çöllerde izliyoruz yani.
Zehra önceden Rafadan Tayfa'yı çok seviyordu.
Ya. Ay hayır, kendi de ne istediğini bilmiyor ki.
Ya ben Musa'yı daha çok seviyorum. Musa ile Ahmet'i.
Tamam Musa, Musa, Musa şey değil ki annem, çizgi film değil.
Onlar YouTuber.
YouTuber onlar.
Bir şey olmaz. Ben onları
Hayır o
Tamam he he he.
daha çok seviyorum.
Tamam kaybettik. Tamam biz kaybettik değil mi şimdi?
Tamam.
Evet.
Tamam hadi bakalım.
Zehra'nın en büyük korkusu ne?
Anam.
Zehra'nın bir korkusunun olduğunu düşünmüyorum ama.
Zehra'nın korkusu.
korkusu yok ki.
En büyük korkun ne kızım?
Zehra'nın kork
Hmm,
Yok korku.
Zehra'nın bir korkusu.
yılan.
Ya.
Ya bunu bir dile getirme.
Yalan, yılandan bile korkmazsın.
Zehra'nın bir korkusu yok yani.
Ben zannetmiyorum
Ama
Evet.
da neyse.
Ben de zannetmiyorum. Kafadan
aslında
Evet.
attın şu an.
hayır.
Sıra sende, devam et.
Hayır hayır ben söylüyorum. Köpek balığı.
Söyle. Evet.
<laughs>
Geçenlerde bir denize gittik. Orada köpek balığı kovaladı. <laughs> Ondan dolayı
Aa, ben biliyorum neden korktuğunu. Ben biliyorum.
Söyle, yazmadan söyle.
Ben biliyorum.
Tam yaz ya, söyle.
Söyleyeyim.
Söyle.
Şey, e, kaplumbağa.
Evet, kaplumbağadan çok korkuyor.
Kaplumbağadan çok korkuyor.
ya
Bir tane böyle yeşil sandal vardı, onu kaplumbağa sandım.
Aynen, tavşan bile korkuyor. Kaplumbağa değil mi? <laughs>
<laughs>
Evet.
evet.
Doğru buldum değil mi ben?
Devam edelim.
Kaplumbağa.
En sevdiği tatlı.
En sevdiği tatlı ben.
En sevdiği tatlı puding.
Hayır, hayır.
Değil mi ben kızım?
Puding.
Ama sizin yazmanız lazım.
Puding.
Siz niye yazmıyorsunuz? Niye söylüyorsunuz ki? Ben onu anlamıyorum.
Ama boş ver, puding değil mi?
Evet, ben şey yazdım.
Puding değil Zehra'nın en sevdiği yemeği ben.
Puding mi kızım?
Hayır.
Ay puding değil, ben biliyorum mesela.
Baklava.
Sütlaç mı?
Değil. Ben söyleyeyim mi?
Baklava.
Söyle.
Pastayı çok seviyor Zehra.
Aynen. Baklavayı da. Baklavalı pastayı severim ben.
Neyse.
Biz var ya bir şey değil mi? Yani bir challenge çekiyoruz da e, bu, <laughs> bu bambaşka bir yere gitti yani.
Evet. Bu Zehra kendini daha bilmediği için
Zehra'nın Zehra'yı tanıyamamışızın videosu bu yani, anladın mı?
Aynen. Ben hiç tanıyamamışım. <laughs> Çocuğumu nereden çıkıyor? Onlar hayret bir şey.
Siz bu konu hakkında neler söylemek istersiniz Zehra Hanım?
Heh.
Kanalınıza biraz konuşma yapar mısınız?
Beni nasıl tanıyamıyorsunuz? yirmi beş yıllık çocuğunuzum.
yirmi <laughs> o yirmi beşin bir beşe yirmisini atalım.
<laughs> yirmi beş. Evet.
Öyle.
Bu videodan sonra, bu videomuz ilk. Bu videodan sonra Zehra'nın daha çok videolarını izleyeceğiz arkadaşlar, değil mi?
Evet.
Aynen. Zehra Özbekçe de biliyor mu?
Biliyorum.
Bir şeyler söylesene.
Hani arkadaşlara abone olun. Kanalımıza
He.
Onları söyleyemiyorum.
like atın.
<laughs> Tamam, birlik laflarını söylesin.
Bak.
Heh.
Söyle.
Heh.
Söyle, söyle.
Hadi.
Getir.
Hadi konuşsana.
Hadi.
Hadi getirsene.
Hmm.
Hadi soru verin de bilmiyormuş Özbekçe konuşmayı.
Ee, Zehra'nın en sevdiği spor.
Kaleysiz.
En sevdiği spor.
Su.
Spor.
Su. Suda su, yüz,
Su.
Ama anne yazı ya- ama yazmanız
yüzmeyi seviyor.
En sevdiği spor.
lazım.
Yüzmek. Değil mi?
En sevdiği spor. Yok dur. He, boks. Bence boks.
Bisiklet binmeyi seviyor.
Boks mu kızım?
İkiniz de bilmiyorum.
Ne en sevdiğin spor?
En sevdiğim spor karate.
<laughs> Karate yeni çıktı.
Tamam. Tamam.
Yeni öğrendik.
Tamam. Yapacak bir şey yok.
Mikrofonu bana getirebilir misin baba?
Tabii ki buyurun.
Benim en sevdiğim benim en sevdiğim spor boks da değil, bisiklet sürme de değil, karate.
Ya.
Karate.
Son soruyu soruyorum artık.
Allah bizi kahretmesin.
Evet.
<laughs> En sevdiği hayvan ne?
Söyle.
En sevdiği hayvan.
Evet.
Bence
Yazıyorum.
bence kedi.
Köpek.
Hangi biri Zehra? Ama senin de bir yana Zehra böyle karar vermen lazım.
Köpek.
Bana gösterir misiniz?
Hayır, göstermek zorundalar mı Zehra? Hayır, senin.
Köpek.
Sen cevaplara göre şey yapamazsın.
Hadi.
Siz yavruları yazdınız. Ben yavru, yavru kedi ben.
Tamam. Tamam, ben kazandım.
Tamam, kedi. Ben
Evet arkadaşlar, bu videonun kazananı babam. Arkadaşlar <laughs> arkadaşlar bu videoyu beni takip etmeyi unutmayın. Arkadaşlar.